Oğlum adamlar çok güçlü ya.
Asla pes etmeyeceğiz. Onların Shakiri'si varsa bizim Baki Mercimeğimiz var. Onların Federer'i varsa bizim Mahsun Kırmızıgül'ümüz var. Onların Petkovic'i varsa bizim Covid düşmanı Fahrettin Koca'mız var. Unutmayın arkadaşlar. Bu dünyada iki tür insan vardır. Direnen türler ve garnitürler.
Kanka hayırdır, niye giyinmedin sen? Tatile gelmiyor musun yoksa?
Ya beyler ben emin değilim. İki maçı da kaybettik. Hala gruptan çıkma ihtimalimiz var. Nasıl olur anlamıyorum.
Oho Çağlar, oyun bozanlık yapıyorsun bak. Uğurcan kalede her şeyi ayarlayacak.
Aynen kanka, güven bana. Bu gruptan en iyi üçüncü olarak değil, en kötü dördüncü olarak tatile çıkıyoruz. Evet değerli futbol severler, en iyi üçüncü olarak gruptan çıkmak için Slovakya'nın İspanya'yı yenmesi, Ali Koç'un teknik direktör bulması, Beşiktaş'ın Sergen Yalçın'la sözleşme imzalaması, bir doları bir T L olması ve bizim de İsviçre'yi yenmemiz gerekiyor. Bu şartlar sağlandığı takdirde gruptan çıkıyoruz. Ve sevgili seyirciler, olaya gelin. Kenan Karaman, onun özel bir hikayesi var. Yıllardır babasını arıyor. Onu bir kere bile görmediğini söylüyor. Doğru mu Kenan?
Doğru abi. Babamı hiç görmedim.
Üzülme Kenan. Babanı bulduk. Ve şimdi şu kapıdan içeri girecek. Skandal! Skandal! Evet Kenan, yıllardır aradığım baban Şenol Güneş'ti.
Nasıl ya? Hocam doğru mu? E, şaka herhalde.
Doğru Kenan. Her şey gerçek. Seni neden sürekli kadro alıp maçlarda oynatıyorum sanıyorsun? Sen benim oğlumsun.
Aman Allah'ım, bu acıya nasıl katlanacağımı bilemiyorum.
Hmm, şu da şöyle olsun. Bu biraz daha etkili olur.
Hocam hayırdır, taktik mi yapıyorsun?
Yok ya, ne taktiği. Kuymak tarifi yazıyorum. Yusuf'a vereceğim. Bir kuymak yiyemedi garibim.
Efendim, alınan mağlubiyetlerin sizce sorumlusu kim?
Aldığımız bütün mağlubiyetlerin tek sorumlusu Biontech'tir.
Nasıl yani?
Aşı yan etki yapmasaydı şampiyonduk. Üzülme be Şenol Kaptan. Bak bu günler geçecek. Güneş yeniden doğacak.